Merhaba, bugünkü videonun konusu rüya ve astral seyahat. Rüya, genellikle uyku sırasında ortaya çıkan zihinsel imgeler, sesler ve duyguların bir kombinasyonudur. Rüyalar R E M yani hızlı göz hareketi uykusu sırasında daha yoğun ve canlı bir şekilde yaşanır. Rüyaların anlamı ve işlevi üzerine birçok teori bulunmaktadır. Psikoanalitik teoriye göre Sigmund Freud, rüyaların bilinçaltındaki arzuların ve bastırılmış düşüncelerin bir yansıması olduğunu savunmuştur. Bilişsel teoriye göre rüyalar gün içinde yaşanan deneyimlerin işlenmesi ve belleğe kaydedilmesi sürecinde ortaya çıkar. Fizyolojik teoriye göre rüyaların beynin uyku sırasında kendini yenileme ve düzenleme mekanizmasının bir parçası olduğu düşünülür. Rüyalar kişisel deneyimlere bağlı olarak oldukça değişken olabilir ve bazı insanlar rüyalarını hatırlarken diğerleri hatırlamaz.